Maç sonrasında Şükrü Can'la birlikteyiz. Zaman zaman kalenizde de pozisyonlar gördünüz ama net bir galibiyet daha, neler söyleyeceksin?
Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Her zaman tekrarlıyorum bunu. Her zaman tekrarlamaya devam edeceğim. Aslında oyunun genelinde hücumda biraz etkisizdik bugün. Şöyle oyunu hücuma değil savunmaya biraz taşıdık. Top ayağımızda kalsın istedik fakat 3. bölgede istiyorduk bunu ama 1. bölgede yapmak zorunda kaldık. Yine de galip geldik maçtan. Teşekkür ederim. Takım arkadaşlarıma tebrik ederim.
Şükrü, bugün açıkçası pozisyonlarda buldun, şanssız da anlar yaşadın ama gollerini de attın.
Evet. Evet.
Kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Bugün biraz şanssızdım. Direkler, birebirlerde kaçırmalar falan ama iki tane yine çok şükür yazdım. Onları da yazmasaydım hani tabii daha kötü hissettirecekti kendimi bana. Ama çok şükür onları yazdığım için iyi hissediyorum.
Aha.
Bir de ben kısaca bir şey belirtmek istiyorum. Bu yapılan akaryakıt zamları ve diğer zamlarla alakalı. Biz gerçekten buraya gelip emek veriyoruz. Bu turnuvanın içerisindeyiz. Hepimiz de burada elimizden geldiği kadar profesyonel hareket etmeye çalışıyoruz. Fakat artık yapılan zamlar üst üste gelmeye başladı. Bu da bizi gerçekten çok zorlamıyor. Arkadaşlarımızla birlikte hepimiz artık koymaya başladığımızın iki katını, üç katını koymaya başladık. Bu da hepimizi gerçekten sarsmaya başladı. Buradan gerçekten artık seslenmek istiyorum yetkililere. Hani bizim sesimizi duysunlar. Biz yarın bir gün çocuklarımıza nasıl ayakta kalabildiğimizi, nasıl geçinebildiğimizi değil, nasıl iş kurabiliriz, nasıl geleceğimizi şekillendirebiliriz. Bunlarla alakalı öğütler vermek istiyoruz. Fakat bu şartlar altında mümkün değil. Bununla alakalı da belirtmek istiyorum.
Peki, teşekkür ediyorum Şükrü. Başarılar dilerim.
Sağ olun.